Dünyanın neresinde olursan ol, bulunduğun yerde değil, hissettiğin noktadasın. O zaman bu sene sen de benimle Survivor'dasın.
Survivor'a gidiyorum çünkü orası benim hayalim.
Geri sayım başlasın. Bu sene Survivor çok zevkli olacak.
Survivor benim için savaşmak demek.
İçimdeki Amazon ait olduğu yere gidiyor.
Issız bir adada yaşamak için her şeyi yapabilirim.
Ben şampiyonum. Survivor'da da kazanacağıma inanıyorum.
Dominik bekle, combo yapacağım. İçinden geçeceğim.
Issız bir adada yaşamak için her savaşı veririm. Ama asla vazgeçmem. Ben Akın.
Ben Turabi. Kazanmak için elimden gelen her şeyi yaparım.
Ben Berna.
Benim adım Ertunga. Survivor benim için bir bilinmeyene yolculuktur.
Ben Yiğit.
Ben Sahra.
Ben Mert. Kazanmak için gözlerimden ateş bile çıkartırım.
Benim adım Samantha. Survivor'a gidiyorum çünkü sınırlarımı zorlamak istiyorum.
Ben Ekrem. Aç kalmak mı? Asla korkmuyorum.
Ben Müge. Survivor'a gidiyorum çünkü heyecanı hissetmek istiyorum. Kazanmalıyım.